Kırgızistan Bişkek İmam Serahsi Camii'ndeyiz. Camilerimiz bizim beldelerin en güzel mekanı olan, bir beldenin, bir şehrin İslam beldesi olduğunu simgeleyen önemli merkezlerdir. Ezanıyla, minaresiyle, mihrabıyla, kubbesiyle, içerisindeki ilmi faaliyetleriyle bizi kulluğa, takvaya, Rabbimize yakınlaştıran mekânlardır. Ve bu cami bizim milletimizin, Diyanet İşleri Başkanlığımızın, Türkiye Diyanet Vakfımızın, hayırsever vatandaşlarımızın bağışları, katkılarıyla kardeş ülkemize kazandırmış olduğu büyük bir eserdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim mescit inşa ederse Cenab-ı Allah da onun için cennette bir beyt nasip eder buyuruyor. Bu vesileyle buradan milletimizin en büyük eserlerinden biri olan bu camiden bütün kardeşlerimize gelin bir tuğla da senin olsun demek suretiyle Türkiye Diyanet Vakfımızın hem yurt içinde hem de yurt dışında yaptırmış olduğu camilerimizde tuğlalarımız olsun ve bunun mükafatıyla hem dünyada hem de ahirette buluşalım inşallah.